Herkese esenlikler arkadaşlar. Evet, yine e, Diamond Tema'nın kanalındayız. Türkler ve Şamanizm. Tabi Diamond Tema'nın tarihi belge gibi ve tarihi belge göstermek gibi, uydurduğu hikayeleri ispatlamak gibi bir derdi olmadığı için ve insanlar da Diamond Tema'ya inandığı için biz mecbur kalıyoruz Diamond Tema'nın söylediği yalanları göstermeye. Yani Diamond Tema, Tema açıkça yalan söylüyor, uyduruyor, yalan uyduruyor. Dinleyelim ve tarihi belgelerle kendisine e, gösterelim. Gerçek neymiş?
Çok zor durumda kaldığımız için beynimizi son noktasına kadar kullanıyoruz, teknoloji geliştirmek zorunda kalıyoruz veya büyük balık küçük balığı yediği için daha az hatalı bir topluma doğru evriliyoruz. Şimdi videonun başlığına Türk adını koyduğum için biraz Türk neymiş bundan bahsetmek lazım. Antik Türkleri öğrenmek lazım. Sonra ikinci videoda Türk mitolojisiyle devam edeceğiz. En eski Türk kavimlerine baktığımız zaman genelde karşımıza iki kültür çıkar. Afanasyevo ve Andronova. Bugün kimileri Türklerin batık kıta Mu'dan geldiğine veya yetmiş bin yıllık bir Uygur İmparatorluğu tarihi olduğuna da inanıyorlar. Ama ben resmi tarihten bahsedeceğim. O yüzden böyle komplo teorileriyle vaktinizi almayacağım. Bizim Türk deyince aklımıza gelen tip, üstüne post giyen, elinde ok olan, kafasında başlıkla at üstünde gezen ve çekik gözlü, ince bıyıklı bir tip. Ve
Yani hiçbir kültürü ve medeniyeti olmayan bir toplum. Dinlemeye devam edelim. Kültürü ve medeniyeti yok. Şimdi dinlemeye devam edelim, anlayacağız.
bu tip az önce bahsettiğim kültürlerden kalmadır. Bunların en eskisi olan Afanasyevo kültürü Altay Dağları ve Minusinsk Ovası civarında yaşıyordu. Bunlar milattan önce üç bin üç yüz ila iki bin beş yüz yılları
Bunlar milattan önce üç bin üç yüz ila iki bin beş yüz yılları arasında nerede yaşıyorlarmış? Altay Dağları'nda yaşıyorlarmış. iki bin iki yüz ila, değil mi? Peki öyle miymiş? Yani Türkler Altay Dağları'nda mı yaşıyormuş? Bir bakalım. <clears throat> Ha, şunun sözünü bitirmesini bekleyelim yalnız. Dur, sözünü bitirtelim adamcağıza.
arasında Kalkolitik çağda Güney Sibirya taraflarında var oldular. Yani keçi, koyun, sığır gibi hayvanlara bakıyorlardı ve at biniyorlardı. Ok kullanıyorlardı. Bunun yanında seramik sanatıyla uğraşıyorlardı ve tunçtan ve bakırdan birçok şey yapıyorlardı.
Bahsettiği seramik, e, tunç, bakır, onlar daha sonraki dönemlerde. Ne diyor? Bunlar at biniyorlardı, davar gidiyorlardı. Turgut Özal'ın Fransa'daki yazdığı kitapta da aynısını söylüyor değil mi? Bu Türkler davar gütmekten başka bir şey bilmez. Ha, Diamond Tema biraz geliştirmiş onu. Biraz eklemiş, demiş işte biraz da bakır işte tunç falan işte yani. Öyle miymiş? Kaynakçasını verelim değerli dostlar. Neolitik devirden milattan önce iki bin yılın sonuna kadar Afyonkarahisar ve çevresi. Anadolu'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Anadolu'dan. Biraz sonra Mezopotamya'ya da geleceğiz. Milattan önce iki bin iki yüz ellilere tarihlenen bu hadise Şartamhari metinlerinin Hattuşaş arşivinde ele geçirilen Hititçe kopyasında K B O üç virgül on üç tüm ayrıntıları ile gözler önüne serilmektedir. İlk yedi satırı kırık olan metin sekizinci satırdan itibaren şöyle devam etmektedir. Bana karşı bütün memleketler isyan ettiler. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci satır arkadaşlar. Türkiye Kralı İlşunail. Milattan önce iki bin iki yüz ellide Anadolu'da Türklerin kendine ait bir devleti var, krallığı var. Çünkü Türkiye kralı diyor. Türkler medeniyetsiz ya. Davar gidiyor zaten onlar ya. Davar gütmekten başka ne anlarlar ki? <clears throat> Prototürk soylu bir ulus, Keltler ve İrlandalıların Türklüğü ile Türk-Kelt kültür aynılığı. Aşağı doğru inelim. Fazla uzun tutmayı istemiyorum arkadaşlar. Ha bunlar da arkadaşlar bakın İrlanda'da bulunan balbal bu. İrlanda'da bulunan taş baba balbal. İrlanda'da bulunan taş baba balbal. İrlanda'da taş baba balbal. Bunlar da bizim balballarımız. Kültür aynı kültür. Ne oldu lan, yerini mi kaybettik?
Ha, yalnız bu arada arkadaşlar Tepegöz hikayesi onlarda da var, bizde de var. Bunu da belirtelim. <clears throat> Evet. Buradan hareketle Keltlerin İskit ülkesinden göç eden İskit Saka Türklerinin bir kolu olduğunu, Ulat, Ulu Ata Türk boyunun Avrupa'yı fethi sonrasında da İskit Ata coğrafyası ile ilişkilerini devam ettirdiklerini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayrıca Avrupa'da milattan önceki yıllarda Tene olarak adlandırılan ve daha sonra Yunanlarca Kelt olarak tanınan bu Turan Trakyan kabile halkı milattan önce yedi yüz yılında bugünkü Türkiye Ankara bölgesinde Türkiye şehrini kurmuşlardır. Burada J, Y diye söylenen arkadaşlar. Yazılışı, yazılışı J ama okunuşu Y. Yani Türkiye şehrini kurmuşlardır. Milattan önce yüz yıllarında Fransa'da Trakyen Kelt halkı Turanlar, Turaniyen devletini kurmuşlardır. Evet, Fransa'da da doğumdan önce yüzüncü yılda Turanlılar, Turaniyen devletini kuruyorlar. Kimler kuruyor? Keltler, yani Galyalılar. Evet. <clears throat> Bu arkadaşa göre biz şeyiz, vahşiyiz, e, barbarız. Hadi o vahşi barbar demedi diyelim. Ne diyelim? Atın üzerinde binen, e, davar güden, e, bir işte seramik meramik bir şeyler de yapan insanlar falan filan yani. Evet. Bunu da kaynakçasını gösterelim. Uluslararası Türk Dünyası Kültür Araştırmaları Dergisi Bahar iki bin on beş bir bir. Akatça, Türkçe izleri ve dil kuralları ışığında Akatça ve Türkçe dilleri arasında bağlar. Biz şeyiz ya, siz söyleyin arkadaşlar. Davar gidiyoruz, başka da bir boktan anlamıyoruz ya. İlk dönem astroloji uzmanları Sümerce ve erken Akatça'nın Turani bir dil olduğunu söylemektedir. Semitik Akatça bünyesinde Türkçeden aldığı birçok kök sözü barındırmaktadır. Bu sözlerden Semitik Akatça dil kurallarına uygun olarak birçok yeni türev sözler üretilmiştir. Günümüzün astroloji uzmanlarının Türkçe dil bilimi konusunda bilgileri sınırlıdır. Halbuki Mezopotamya'da bulunan çivi yazılarını çözen ilk kuşak uzmanlar arasında Türkçe ve genel olarak Ural-Altay dilleri konusunda bilgi sahibi olan akademisyen sayısı az değildir. Erken dönem Sümer ve Akad metinlerinde Türkçe dışında diğer Altay dillerinden Macarca, Fince ve diğer Fin-Ugor dillerinden de kelimeler bulunmaktadır. Karşılaştırmalı örnekler bütün Mezopotamya dillerinin ilk aşamada eklemeli Ural-Altay dillerinden çokça faydalanarak bir literatür geleneği oluşturduğunu gösterir. Bu da demektir ki Türkler aynı zamanda Sümerlerle beraber oradalar. Ya da Sümerler Türktü.
Yani beş bin yıl önce. Günümüzden yedi bin yıl önce. Daha sonraki dönemlerde katipler ve rahibeler çekim kuralları uygulayarak bol bol yeni sözler üretmiştir. Üretilen bu sözler hem Semitik dillerin mirası olmuş hem de Hint Avrupa dillerine bol bol ödünç verilmiştir. Çalışmadaki amaç Akatça'da yani Mezopotamya'da kullanılan literatürde Türkçe kelimelerin varoluşunu bariz şekilde sergilemektir. Sırasıyla ilk önce Akatça sözcükler ve Türkçe'de onlara bulunan paraleller gösterilecektir. Kelimeleri seçerken genelde eski ve Orta Türkçe dönemi metinlerde bulunan sözcüklere üstünlük verilmiştir. Ama bazen de Azerbaycan ve Anadolu'da halk ağızlarında bulunan kelimelere de yer verilecektir. <clears throat> Çalışması da var arkadaşlar. Tek tek çalışması da var. Evet, şurayı da okuyalım. Sonra da çalışmasını gösterelim. Bugünkü astrologlar göz ardı etmelerine rağmen ön erken Akatça milattan önce yirmi dördüncü milattan önce yirmi sekizinci yüzyıl eklemeli bir dil izlenimi verir. Bütün Sami dillerinin atası olan Akatça dili ilk dönemlerinde bugünkü Arapça ve Süryanice gibi çekimli, fleksibi değil, Türkçe, Macarca gibi eklemeli, aglutinatif bir dil olduğunu erken astroloji uzmanları söylemişler. George Bertin ön erken Akatça dilin Sümerce'nin bir kuzey diyalekti olduğunu ve ondan sadece bazı fonetik özellikler ayrıldığını kaydetmiş. Bertin bin sekiz yüz seksen sekiz sayfası iki. Edward Hinch, Babilistan'ın güneyinde konuşulan eklemeli dilin Akatça olduğunu yazmış. Beyler, Babilistan hangi dili konuşuyormuş? Sondan eklemeli Ural Altay dilini konuşuyormuş değil mi? Sadece bin dokuz yüz sekiz yirmi dört. Zaten eski astroloji uzmanları Babilistan'ın güneyinde eklemeli dile Turanik, Akad Sümer dili adını vermiştiler. Bot bin dokuz yüz iki on dört. Archibald sadece Babilistan'ın güneyinde konuşulan dilin Sümerce kuzeyinde konuşulan eklemeli dilin ise Akatça olduğunu kaydetmiş. Yalnız bu eklemeli Akatça dilde Sami dillerin etkisi olduğunu da vurgulamıştır. Sadece bin sekiz yüz doksan dört on bir on iki. O dönemin astroloji uzmanlarından George Smith, Babilistan'daki Hammurabi milattan önce on sekizinci yüzyıl çağı kişi isimlerini inceleyerken, inceleyerken onları dört sınıfa bölerek Elam, Kasit, Kasu, Sami ve eklemeli Akatça, aglutinatif Akadiyan kökenli olduklarını vurgulamıştır. Smith bin sekiz yüz seksen dört yüz doksan dört. Burada tabii ki söz konusu bugün bilinen Sami kökenli çekimli Akatça değil, ön erken Akatça ya da Proto Akatça gibi tanımlayabileceğimiz eklemeli dildir. Yani Ural Altay dil ailesinden. Çivi yazı uzmanları ilk dönemlerde Babilistan'ın Sami özellikli dilini Asurca adını vermiş ve bu yüzden de Sümer ve Akad üzere bilim dalı üzerinde o zamandan bu yana genel olarak astroloji ismi kalmıştır. Yalnız günümüzde astroloji dalından tanımlanan Akatça artık eski Akatçanı ve iki Semitik ana diyalekti Babilce ve Asurcan'ı kapsayan eski bir dildir. Ön erken Akatça'nın eklemeli özellik taşıyan bir dil olduğunu günümüzün astroloji üzere uzmanları söylememekte. Ve bugün Akatça konusundaki yazıları okurken bu dilin ta eski çağlardan çekimli bir Semitik dil olduğu izlenimini alırsınız. Yani tarih belgelerde oynama yapmışlar. Burada arkadaşlar çalışmaları veriyor. <clears throat> Eski Akatça çalışmalarını veriyor. Görmüş olduğumuz gibi. Peki bu arkadaş ne diyor? Biraz geri alalım. Bir daha dinleyelim. Türkler ne yapıyormuş? Davar gidiyormuş değil mi?
Bunların en eskisi olan Afanasyevo kültürü Altay Dağları ve Minusinsk Ovası civarında yaşıyordu. Bunlar milattan önce üç bin üç yüz ila iki bin beş yüz yılları arasında Kalkolitik çağda Güney Sibirya taraflarında var oldular. Yani
Yani Güney Sibirya tarafında var oldular. bin yetmiş birde de Anadolu'ya geldiler. Hatta ve hatta bin yetmiş birde geldiklerinde bazı hani bazıları diyor ya bin yetmiş birde geldiğimizde top atıyorduk falan. Yok, roket atıyorduk anasını satayım. Ulan biz zaten vardık. Ha dur ya. P D F'e geçeyim mi? Kumman. Bulabilecek miyim? Ee, bakayım. Bakayım bakayım bulabilecek miyim? Bakayım bakayım. Bakayım bakayım bulabilecek miyim? Kumanni. Oha. Evet arkadaşlar. Bizim Kıpçaklar. Kumanlar yani. Dilleri iki. Kizuvatna ve Kumani. Kumani şehri. Anadolu'da olduğumuz gibi varız. Bu Kuman dediğimiz bizim bizim Kıpçaklar işte. <laughs> Peki pardon, bu arkadaş ne anlatıyor ya? Bu arkadaş ne anlatıyor? Biz Güney Sibirya'da var olmuşuz. Bu iddia kime ait biliyor musunuz arkadaşlar? Bu iddia Proto-Indo üstün beyaz ırk hipotezinin iddiası. Niye biliyor musunuz? Kurganları kendilerine alacaklar da ondan. Bak bizim atalarımız büyük bir medeniyet yarattı. Kurganlar işte bizim atalarımızın. Ona uğraşıyorlar. Aslında Diamond Tema'da kendi atalarına ait olduğuna inandığı kurganları Batı Hintli yapmaya çalışıyor. Bilinçli bir şekilde. Ben bu camiada kimseye güvenmem. Bilgiyi veriyorsan altını dolduracaksın. Yani belge göstereceksin. Arkadaş anlatıyor, uyduruyor. İnsanlar buna inanıyor ama belge yok. Evet değerli dostlar. Bu konuları irdelemeye devam edeceğiz. Kendi kulaklarınızla duydunuz. Esen kalın.